Bu videoda anestezide kullandığımız ilaçlardan birisi olan Roküronyum etken maddeli ticari ismiyle antarin, curon, esmeron, jecron, muscobloc, muscuron ve myocron olarak piyasada bulunabilen kas gevşetici olarak kullandığımız ilacımızı anlatacağım. Hazırladığım bu video sadece sağlık profesyonelleri içindir. Arkadaşlar, ilaçları etken maddesine göre öğrenmeliyiz. Bunun nedeni bir ilacın piyasadaki ticari isminin değişebilir olmasından kaynaklıdır. Arkadaşlar, Roküronyum ve anestezide kullandığımız diğer ilaçlar ve yardımcı ilaçlar için Anestezik Farmakolojide İşin Özü adlı kitabı almanızı öneriyorum. Bu kitapta anestezide kullanılan ilaçlar ve yardımcı ilaçlar dışında farmakolojinin temel kavramları, ilaçların veriliş yolları, intravenöz, intramüsküler ve subkutan gibi, damar yolu açma dahil, ilaç uygulamalarında kullandığımız bazı malzemeler, ilaç doz hesaplaması ve ilaç dozları, inhalasyon anestezikleri, en sık kullandığımız solüsyonlar yani serumlar ve lokal anestezikler klinik olarak gerekli bilgilere göre hazırlandı. Bu şekilde kitabımızdan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, klinik anestezide farmakolojik bilgi birikiminin sağlam olması çok çok önemlidir. Bu kitabı hazırlama amacı da bu bağlamda başta anestezi programını okuyanlar, mesleğe yeni başlayacak olanlar veya yeni başlayanlar ve şu anda aktif olarak çalışıyor olup bilgilerini tazelemek isteyen anestezi tekniker ve teknisyenlerine yöneliktir. Kitabın gerekli online satın alma linklerini video altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. İstediğiniz siteden güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Şimdi Roküronyum'u klinik olarak gerekli bilgilere göre işin özü şeklinde öğrenmeye geçebiliriz. Arkadaşlar, Roküronyum non-depolarizan nöromüsküler blokerdir. Genel anestezi sırasında entübasyonu kolaylaştırmak ve iskelet kaslarını gevşetmek için kullanılır. Roküronyum uygulanan hastaya solunum desteği vermek gereklidir. Roküronyum orta etki süreli bir kas gevşetici olup uygulamayı takiben doksan saniye aralığında entübasyon için uygun koşulları bize sağlayacaktır. Roküronyumla elde edilen klinik süre ortalama otuz kırk dakika arasındadır. Toplamda etki süresi elli dakika civarında olduğunu bilmemiz gereklidir. Etki süresinin daha uzatılması, yani daha da uzatılması ek olarak kullanılacak diğer anestezik ajanlara bağlıdır arkadaşlar.
Rokuronyumun belirgin bir yan etkisi yoktur. Fakat oluşabilecek anafilaktik reaksiyonlara karşı mutlaka tedbirli olunmalıdır. Rokuronyum renal yetmezlik yani böbrek yetmezliği, hepatik yetmezlik yani karaciğer yetmezliği ve safra hastalığı olanlarda dikkatle kullanılmalıdır. Burada şu şekilde bunun bir tanesini bırakayım. Ticari ismimiz Esmeron. Fakat etken maddesine baktığımız zaman Rokuronyum diye geçmekte arkadaşlar. Burada ilacın üzerinde beş mililitre yani beş cc'sinde elli miligram ilaç olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Beşlik bir enjektörümüz aldığımız zaman elimize beşlik enjektörümüzü, bunu şimdi çekeceğiz. Enjektörün içerisine çektiğimizde içerisinde toplamda elli miligram ilaç olduğu, yani cc'de elliyi beşe böldüğümüzde cc'de on miligram ilaç olduğunu bize belirtiyor. Pediatrik dozlarda da diğer onluk, ikilik farklı enjektörlerle ilacı sulandırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Burada erişkinlerde ve çocuklarda intravenöz yolla kiloya ne kadar verildiğini bilmemiz gerekli arkadaşlar. Buna göre ilaç doz hesaplamasını yapıp hastayı o şekilde uygulama yapıyoruz. Erişkinlerde ve çocuklarda intravenöz yolla ortalama kiloya sıfır nokta beş miligram uygulanabilir. İdame dozu da intravenöz yolla yine kiloya sıfır nokta on beş miligramdır. Şimdi ellerimde eldiven yok. Daha iyi görebilmeniz açısından eldiven giymedim. Şu şekilde enjektörümüzü açıyoruz. Rokuronyumun flakonunu açtık, kapağını. Daha sonra burada esmeronumuzu çekiyoruz. Şu şekilde, şu şekilde döndürüp çekeyim. Çektim şu anda. Şimdi çektiğim esmeronun toplamında, toplam haznede beş cc'sinde burada yazdığı gibi beş mililitre, mililitre ile cc aynı ifadelerde diğer videolarımda görmüştürsünüz. Görmeyenler de diğer videolarımı izleyebilir. Mililitre ile cc aynı ifadedir. beş mililitre yani beş cc'de elli miligram, her cc'sinde de on miligram ilaç bulunmakta bu ilacımızın artık.
Örneğin yetmiş kilo bir hasta geldi. Hastamız esmeron yapılacak. Tabii daha önce ilaçlarımız yapıldı. İlaçlar yapıldıktan sonra sıra esmerona geldi. Yani rokuronyuma geldi. Rokuronyum yetmiş kilo bir hasta yapılacaksa yetmiş çarpı ortalama sıfır nokta beş miligram demiştik intravenöz yolla. Çarparsak yetmiş çarpı sıfır nokta beşten otuz beş miligram yapılacağını öğrenmiş olacağız. otuz beş miligramda nasıl uygularız? Buradan üç cc bir de yarım cc olarak uygularız. otuz beş miligramı bu şekilde yapmamız mümkün. Bu araların diğer videolarımda da öğrenmiştik. Dizyem olduğunu biliyoruz. Dizyemdeki de buradaki beşe ayrılmış. Bunlar ona ayrılabilir. İkili ayrılan enjektör tipleri mevcut. Bunun yarısını zaten dizyemleri görerek de yapabiliriz. beş kilo bir pediatrik hasta geldiği zaman da buna da beş çarpı sıfır nokta beşten iki buçuk miligram rokuronyuma ihtiyacımız olacak. Burada da C C'de on vardı. Buradan dizyem hesabı yaparak vermemiz mümkün. Fakat sulandırarak vermemiz daha iyi olacaktır bu kez. Bunun için farklı enjektörler çekeceğiz. Bunu beşlik enjektöre de yine çekebiliriz. Yine onluk enjektöre de çekebiliriz. beşlik enjektörü nasıl çekeriz? Örneğin bir cc esmeronumuzu alırız. Diğer kısmını sulandırırız. bir cc çektik. Totalde on miligram olacaktır. Şu anda şöyle düşünelim. Ben aldım. Sulandırmayla, izotonikle bir cc buradan çektim. Yani on miligram çektim. Gerisini sulandırdım. Totalde on oldu. beşe bölersek ne oldu? iki, dört, altı, sekiz, on. Yani C C'de iki miligram bir ilaç hazırlamış oldum. Neydi? beş kiloydu pediatrik hastamız. Ne yapacaktık kiloya? sıfır nokta beş miligram yapacaktık. Yani iki buçuk miligram bir ilaç yapacaktık. C C'sinde iki miligram var artık. Bunun yarısı ne olacaktır? bir olacaktır. Yani buradan iki cc, buradan yarım yapsam üç miligram olacaktır. Yani neymiş? Bunun dörtte birini yaparsam ben buçuk verecek bana. Yani buradan bir cc yaparım iki miligram. Bir de dörtte birini yaparım bir dahaki C C'de ve buçuğunu yakalamış olurum iki buçuk miligram. Peki dedik ki burada uğraşamam ben dizyem hesabıyla. Farklı bir hesap yapalım. Hatta şöyle yapalım. Bir de şöyle örnek vereyim. on kilo bir çocuk gelsin. on kilo çocuğa da yine sıfır nokta beşten hesaplıyorum. sıfır nokta beş miligramdan beş miligram bir ilaç yapılacağını öğrenmiş olacağım. Zaten normal bunun C C'sinde onluk varsa yarısını yaparım. Olmadı sulandırırsam bunda iki vardı, az önce söylemiştim. onla on, bir C C çekip on miligram sulandırmıştım beşe, yani iki, dört, altı, sekiz, on C C'de iki miligram vardı. Buradan iki buçuk C C yani iki, dört miligram, bir de yarım yaparsam beş miligram yapmış olurum. Peki bir de onda sulandıralım. ondakini de görelim. Bunların farklı sulandırma şekilleri var arkadaşlar. Siz hastanın kilosuna göre buradan iki C C alırsınız. beşlik enjektörü veya onluk enjektöre. Buradan iki C C aldık diyelim, ne kadar aldık? yirmi miligram. Üzerini sulandırırız. Veya üç C C alıp üzerini sulandırırız. Bu tamamen sulandırma işlemlerimiz gelecek hastanın kilosuna göre endekslidir. Şimdi yine aç şöyle şuradan bir tane alayım. Uygulamalarda görüldüğü gibi eldiven giymiyorum. Siz eldiven giymeye özen gösterin. Şimdi bir C C çektim. Bunda ne oldu? on miligram ilaç var. bir C C'sini aldım. Bunu sulandırırsam ne olur? Her C C'de bir miligramı yakalarım. Nasıl? Yapalım hemen. Şu şekilde izotonikten S F diğer ismiyle serum fizyolojik de diyoruz. İzotoniği çekiyoruz. Sulandırma işlemimize devam ediyoruz. Şimdi totalde bir C C çekmiştik. Yani on miligram çektik. Ne oldu? ona böldük. C C'de ne oldu? bir miligram. Az önce dikkat ettiyseniz bunda beş dizyem var. Bunda iki dizyem var arkadaşlar. Bazı enjektörlerde on dizyema. Normalde bir C C'nin on dizyem olduğunu bilmemiz gerekli. Fakat bazı enjektörlerde üretici firmadan firmayla alakalı. Bu üretici firmayla alakalı olduğu için burada beş tane parçaya bölünmüş bir dizyem var. Burada iki parçaya. Bazı onluk enjektörlerde beşe bölünmüştür. Elimizde farklı firmalara göre bölünmüş dizyemdeki enjektörlerimiz mevcut. Burada görüldüğü üzere dizyemler ikiye ayrılmış. Ne dedik? Toplamda bir C C çektim. Üzerini sulandırdım. Ne oldu? Onluk enjektörde on miligram ilacım oldu. Bölüyorum ona çünkü on C C bu. on mililitre aynı şey. Her C C'sinde bir miligram ilacım oldu. bir miligram, iki miligram, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on miligram ilaç elde etmiş, rokuronyum elde etmiş oldum. Bu diğer doz hesaplarında da böyledir arkadaşlar. Ne kadar çekersen bunun bir C C'deki dozu vardır. Onu sulandırırsan bölünür. Burada ne yaptık? iki C C çekseydik yani yirmi miligram çekseydik totalde yirmi olacaktı.
Normal hepsinde yirmi olacaktı ve ona bölecektik. Yani C C'de iki miligram yakalayacaktık. Biz bu iki miligramı burada yakalamış olduk. beşliğe çektik. Daha zahmetsiz bir şekilde yakaladık. Şimdi biz burada ne yaptık? bir miligramı yakalamış olduk. Ne demiştik az önce? beş kiloluk bir pediatrik hastaya sıfır nokta beş miligramla çarpmış iki buçuk miligram bir doz yapılacağını söylemiştik. Burada bir cc yapıyorduk. Bir de dörtte birini yapıyorduk dizleme hesabıyla. Burada ne yapıyoruz? bir cc'sini yapıyoruz bir miligram. iki cc iki miligram ve buradan yarım cc'de yaptığımızda iki buçuk miligramı buradan çok rahat bir şekilde buluyoruz arkadaşlar. Bu videoda kas gevşetici olarak kullandığımız Roküronyum'u anlattım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.